Zengin sevgilisinin kemiklerini mi sızlattı? Afrodit henüz on yedi yaşında dönemin en zenginlerinden Gürbüz Hanif'le girdiği ilişkiyle görkemli bir hayatı yaşamıştı. yirmi yıl boyunca evli ve çocuklu Hanif'le ilişkisini devam ettiren Alkan, sonrasında yeni aşklar yaşasa da hiçbir zaman evlenmedi. Ta ki içinde bulunduğumuz iki bin yirmi dört yılına kadar, üstelik eşini tanıtırken söyledikleriyle de Hanif'in hatırasına gölge düşürmekten çekinmedi. Hırvatistan'ın Dubrovnik kentinde elli sekiz yılında yaban gülü anlamına gelen Remka adıyla doğan Banu Alkan'ın ailesi, o çocukken Balıkesir'in ünlü tatil beldesi Edremit'e yerleşti. Kızlarının ismini önce Yaprak, sonra Banu olarak değiştirdiler. Bir süre sonra İstanbul'a taşınan Alkan ailesi Kartal'a yerleşti. Banu lise ikiye kadar okudu ve manken olmaya karar verdi. Banu Alkan'la Gürbüz Hanif'in yollarının kesişmesi bu döneme denk geliyor. on altı yaşından itibaren Vakko'dan eğitim aldı, Aydan Ada Füsun Özben Mankenlik Ajansı'na kaydoldu. Ses dergisinin yarışmasına da katılan Alkan, bir sabun reklamında oynarken yönetmen Memduh Ün tarafından keşfedildi. O günlerde onu keşfeden bir diğer isim de Gürbüz Hanif'ti. Banu Alkan'la Gürbüz Hanif beraber olmaya başladıklarında henüz on yedi yaşındaydı. Hanif'in evli ve çocuklu olması Alkan'ı hiç rahatsız etmedi. Hatta sevgilisinin çocuklarıyla iyi anlaştığını, onların kendisine cici anne dediklerini söylüyordu. Türkiye'nin en zenginlerinden olan Hanif'in serveti sayesinde Hawaii'de denize giriyor, Paris'te alışveriş yapıyor, Leydilik Okulu'nda eğitim alıyordu. Peri masalı Hanif'in kanser olup hayatını kaybetmesiyle bitti. Bir süre Hanif'in vasiyetnamesi sayesinde Boğaz'da oturduğu yalıda kalan ve düzenli bir aylık alan BanuAlkan, Murat Taşdemir'le beraber olmaya başlayınca bu ayrıcalıklarını kaybetti. Hanif'in çocukları onu yalıdan çıkarttılar, aylığını kestiler. Taşdemir'le karışık, hatta televizyonda canlı yayında kavga ederek bir ilişki yaşayan BanuAlkan bir süre sonra adeta inzivaya çekildi. Ara ara röportajlar veren, Hanif'le yaşadığı görkemli hayattan sonra düştüğü durumu ortaya seren BanuAlkan, iki yıl önce Hollanda'da yaşayan iş insanı Kemal Yıldız'la aşk yaşamaya başladı. Kanal D'de yayınlanan Evrim Akın ile Ev Gezmesi adlı program için evinin kapılarını açan Alkan, sohbet sırasında bombaları arka arkaya patlattı. Taşdemir'den sonra bir dönem bir arkadaşının yanında yaşamak durumunda kalan Alkan, Kemal Yıldız'ın yanına taşınarak yine görkemli bir eve kavuştuğunu ortaya koydu. Antika eşyalarla dolu evi izleyicilere gösteren Alkan, kendisine sorulan "Kemal Yıldız'la ne zaman evleniyorsunuz?" sorusuna da şoke edici bir yanıt verdi. Evlendik, düğünü sonra yapacağız.
Bunu da ilk kez buradan duyurmuş olayım. Sonra Paris'e gider bir düğün daha yaparız, diyen Alkan parmağındaki alyansı kameralara gösterdi. Gürbüz Hanif, Banu Alkan'la beraberken zaten evliydi. Murat Taşdemir'le ilişkisi evlilik boyutuna ulaşmamıştı. BanuAlkan için telli duvaklı gelin olma fırsatı ancak altmış beş yaşında geldi. Bu coşkuyla olsa gerek Kemal Yıldız'la tanışma hikayelerini iki yıldır birlikteyiz. Bebek'te bir restoranda otururken gelip yanıma oturmak istedi. Önce cesaretine çok şaşırdım. Sonra yakışıklılığını görünce kabul ettim, diye anlatırken adeta geçmişini unuttu. Ben pısırık adam sevmem. Kemal'i tanımasaydım bu dünyadan gerçek bir erkek tanımadan göçüp gitmiş olacaktım. Sözleriyle dünyayı ayaklarının altına seren Gürbüz, Hanif'in kemiklerini sızlattı.